Kimin yanlış ve kötü giden bir şeylere itirazı varsa, kim kaygı ve umut taşıyorsa insana dair, kimin yüreğinin bir yerlerinde adalete ve merhamete dair kıpırtılar varsa hala, sesimiz bir buluşma yeri olsun onlara.
Hayatın tüm keşkelerine rağmen bir umuttur e-ilahiyat. Rüzgarda savrulan ama çözülmeyen, yıpranmayan bir tohumdur e-ilahiyat. Mağdur ve mazlumun hakkını verme, zulmün ve zalimin hakkından gelme çabasıdır e-ilahiyat. Bir gün rüzgar onu Marmara'da sevdalısıyla buluşturdu. O ne güneşin en kavurucu kuraklığına ne de rüzgarın o sarsan hengamesine aldırış etti. Ve tüm şartların çetinliğine inat, yardı toprağa e-ilahiyat. Filizlendi, dalları efsuna yükselen bir çınar oldu. Marmara'dan Selçuk'a, Erzurum'dan Sivas'a, Maraş'tan Rize'ye, Isparta'dan İzmir'e ve oradan Ankara'ya. Alem-i ilahiyatın tek sesi, yek vücut olmak, yek dil olmak, biz birlikteyiz diyebilmek için.
Bütün.